Arkadaşlar merhaba. Bu hafta İslam medeniyetinin farklı coğrafyalardaki izleri konusuyla birlikteyiz. Bu konu oldukça uzun bir konu. Birçok alt başlıktan oluşuyor. O yüzden bu konuyu farklı haftalara bölerek anlatacağım. Bu haftaki anlatımımıza HİCAZ bölgesiyle başlıyoruz. HİCAZ bölgesine başlamadan önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Geçen hafta bahsettiğim İslam medeniyetinin içeriğiyle ilgili olarak bir devam mahiyetinde olacak bu açıklamam. Sonra yeni konuya başlayacağım. İslam medeniyeti çok geniş bir coğrafyaya hakim olmuş bir medeniyet. O yüzden tek bir seferde, tek bir başlık altında anlatıp bitirmek imkansız. Bu medeniyeti farklı alt bölgelere bölerek anlatmış kitabımız. Daha iyi anlaşılması ve daha vakıf olunabilmesi adına güzel bir çalışma. Her hafta 3 bölgeyi anlatarak konuyu tamamlamayı düşünüyorum. Bu hafta HİCAZ bölgesi, KUDÜS bölgesi, Şam ve Irak bölgesi ile anlatımımıza başlıyoruz. Önemi hasebiyle birinci sıraya aldığımız bölge HİCAZ bölgesi. Geçen hafta da söylediğim gibi anlatımlarım esnasında ders kitabınızın yanınızda hazır bulunması, anlattığım yerlerin sizde de açık olması, konuyu daha iyi anlamanız, önemli notları üzerine alabilmeniz, üzerinde durduğum yerleri işaretleyebilmeniz adına önemli olur. HİCAZ bölgesiyle başlıyoruz. HİCAZ bölgesi Arap Yarımadası olarak bildiğimiz Asya'nın güneybatısı ve Afrika'nın kuzeydoğusunda bulunan bir bölge içerisinde yer alıyor. Haritada görüyorsunuz. Gördüğünüz yeşil alanın tamamı Arap Yarımadası. Yalnız Arap Yarımadası'nın şu batı kısmı, daha doğrusu Kızıldeniz'e taraf olan kısmı HİCAZ bölgesi dediğimiz bölge. Yani Arap Yarımadası'nın tamamına HİCAZ bölgesi demiyoruz. Mekke şurada gördüğünüz, daha üstünde Medine ve Taif'in bulunduğu kesim olan batı kesimine HİCAZ bölgesi adını veriyoruz. Tarihsel süreç içinde İslam öncesi dönemde de önemli bir merkez HİCAZ. Yani insanlık tarihinin belli başlı önemli yerleri var dünya üzerinde. HİCAZ da bunlardan birisi. İslam'dan sonra değil, çok eski bin yıllara dayanan bir mazisi var şehrimizin, bölgemizin.
HİCAZ bölgesi deyince aklımıza gelen en önemli şehir tabii ki İslamiyet'in doğduğu şehir, Hazreti Peygamber'in yaşadığı şehir olan Mekke'dir. Mekke, HİCAZ bölgesinin en merkezi ve önemli şehridir. Şu paragraftan bilgi veriyorum arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen bir şehirdir Mekke. Bekke olarak da Kur'an'da isminin geçtiğini görüyoruz. Ayrıca Ümmül Kura yani şehirlerin anası, Beledül Emin yani güvenli belde manasına gelen sıfatlarıyla da zikredilen bir şehirdir Mekke şehri. Hazreti Muhammed'e İslam vahyinin gelmeye başladığı şehir ve daha da önemlisi Yüce Allah'a kulluk amacıyla inşa edilen ilk mabet olan Kabe'nin burada bulunması şehrin asıl önemini gösteriyor. Mekke ve çevresi Allah'ın evi olarak kabul edilen ve her türlü saldırıdan korunmuş güvenli bir yer yani haremdir. Mekke, milyonlarca Müslümanın her yıl hac ibadetiyle ilgili gittiği ve kutsal mekanlarında bulunduğu mübarek bir şehir. Buradaki temsili resim 19. yüzyıla ait bir resim. Gördüğünüz gibi Allah'ın evini temsilen Kabe, merkezi bir yer ve etrafındaki konutlar. Medine'ye geçelim. HİCAZ bölgesinin ikinci önemli şehri olan Medine, İslam'ın büyüyüp geliştiği şehir olması bakımından çok önemli. Medine, Peygamber Efendimizin hicretinden sonra buraya verilen bir isim. Şehrin daha önceki ve ilk ismi Yesrib. Şurada geçiyor. Peygamber Efendimiz hicret ettikten sonra Medinetün Nebi deniliyor bu şehre. Yalnız bu isim uzun olduğu için zamanla kısaltılarak Medine olarak zikrediliyor. Hazreti Peygamber'in inşa ettiği Mescid-i Nebi burada. Ayrıca Müslümanların çok önemli kutsal mekanları var. Hazreti Peygamber'in kabri yine Mescid-i Nebi içerisinde yer alıyor, Ravza-i Mutahhara. Medine'de özellikle hicretten sonra İslam tarihinde çok önemli bir yer edinmiş şehrimizdir. Hem Mekke hem de Medine daha başlangıçtan itibaren pek çok mescidin ve eğitim öğretim kurumunun yer aldığı bir şehir olma özelliği taşıyor. Giden, ziyaret eden Müslümanlar burada gerek Peygamber Efendimizle ilgili gerek sahabilerle ilgili pek çok şeye rastlayabilir. Kendilerini İslam'ın ilk yaşandığı günlerde gibi hissedip o manevi atmosferi yaşayabilir kendi hissettiği kadar. İslam'ın yayılışı ve mücadelelerini anımsatan izlerle dolu Mekke ve Medine şehirleri diyoruz. Bölgenin her tarafında İslam kültür ve medeniyetinin izlerini görmek mümkündür.
Peygamber Efendimizin vefatından sonra da Mekke ve Medine şehirleri İslam'ın merkezi, ilmin merkezi konumunda varlıklarını sürdürmüşlerdir. Sahabeden sonra gelen neslin temsilcileri de yine bu iki şehirde yetişiyor. Buradan tüm İslam alemine açılan bir önemli iki kültür merkezi olarak bahsedebiliyoruz uzun yüzyıllar boyunca. HİCAZ bölgesini bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. KUDÜS ve çevresi, KUDÜS bölgesi bugün size bahsedeceğim ikinci bölgemiz. Haritada Kudüs'ü görmek istersek şu an size gösteriyorum. Elinizdeki kitaplardan da görürsünüz. İslam kültür ve medeniyetinin izlerinin bulunduğu bölgelerden birisi de diyor KUDÜS ve çevresidir. Filistin'in orta bölgesinde yer alıyor. Doğu ve Batı Kudüs olarak iki kısımdan oluşuyor ama bizi asıl ilgilendiren ve her zaman KUDÜS dediğimizde aklımıza gelen kısım şehrin doğu kısmındaki eski Kudüs'tür. KUDÜS şehri Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için önemli bir yere sahiptir ve kutsal kabul edilir. Dünya üzerinde hem Yahudilik hem Hristiyanlık hem de İslamiyet için kutsal kabul edilen tek mekan Kudüs'tür. Üç ilahi din içinde çok önemli görülmüş, çok kutsal kabul edilmiş. Bu sebeple de yüzyıllar boyunca önemini korumuş bir yerdir. Yahudilerle başlayabiliriz en eski ilahi din olması hasebiyle. Burada Hazreti Süleyman tarafından yapılan ve günümüzde sadece bir kısmı, kalıntıları olan mabet var. Yahudiler için burası çok önemli. Günün hangi saatinde olurlarsa olsunlar, dünyanın neresinde bulunurlarsa bulunsunlar, ibadetleri esnasında Yahudiler Kudüs'e dönmek zorundadırlar. O yüzden KUDÜS onlar için vazgeçilmez bir kutsal mekandır. Aynı şekilde Hristiyanlar için de çok önemli. İncil'de Kudüs'ten çokça bahsedilir. Hristiyan inancına göre Hazreti İsa burada insanlara Hristiyanlığı anlatmış. Çarmıha gerildiği yer, Yahudilere karşı mücadele ettiği yer hep Kudüs'tür. O yüzden Hristiyanlar için de KUDÜS vazgeçilmez bir şehir. Müslümanlar açısından yine çok farklı anlamı, özelliği, kutsallığı bulunan bir şehir. Kur'an-ı Kerim'de KUDÜS ismi doğrudan geçmiyor ama oraya atıfta bulunduğu, Allah'ın orayı işaret ettiği ayetler elbette ki var. En büyük önemini de şuradan görüyoruz. Müslümanlar kıble Kabe olmadan önce Kudüs'e yönelerek namaz kılıyorlardı. İslam'ın ilk yıllarında kıble Kudüs'tü arkadaşlar. Önemi en çok da buradan geliyor. Peygamberimizin hadislerinde yine Mescid-i Aksa, Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa çok önemli, üçüncü önemli sırada diyebileceğimiz bir mescit olarak zikredilir.
Kabe'den sonra yeryüzünde inşa edilen ikinci mescit olduğu bildiriliyor Kudüs'teki Mescid-i Aksa'nın. Tarihi süreç içerisinde Kudüs'ün çok el değiştirdiğini görüyoruz. İslam medeniyetiyle birlikte Müslümanlar tarafından ele geçirilmesi, Hristiyanlar ve Yahudiler tarafından yine dönem dönem ele geçirildiğini görüyoruz. Bununla ilgili böyle tarihsel bir kronolojik sıra verilebilir. Müslümanlar 636 yılında Hazreti Ömer'le birlikte Kudüs'ü ele geçiriyorlar. Yani İslam tarihinde, İslam medeniyetinde Kudüs ilk defa 636 yılında Hazreti Ömer'in burayı fethiyle birlikte karşımıza çıkıyor. Emeviler ve Abbasilerin, Fatimilerin yine aynı şekilde hakimiyetinde bulunmuş, Selçukluların hakimiyetinde bulunmuş. Bir dönem Haçlıların eline geçmiş, 88 yıl kadar Haçlıların işgali altında kalmış. Sonra Selahaddin Eyyubi tekrar Haçlılardan almış. Dönem dönem Hristiyanların, kimi zaman da Müslümanların hakimiyetine geçmiştir Kudüs. Osmanlıların da yine hakimiyet kurduğu şehirlerden birisi. 1516 yılında Yavuz Sultan Selim zamanında Mısır seferi var Yavuz Sultan Selim'in. İşte bu seferde Kudüs'e giriliyor ve Kudüs şehri ele geçiriliyor. Yani Osmanlılar da 1516'da Yavuz Sultan Selim döneminde ele geçirildiğini Kudüs'ün görüyoruz. Oldukça uzun bir dönemde, oldukça uzun bir zamanda, 400 yıl gibi bir zamanda Osmanlı hakimiyetinde kalıyor bu şehir. Kanuni Sultan Süleyman, Sultan 4. Murat, Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz ve 2. Abdülhamit Han gibi pek çok padişahımız Kudüs şehri için önemli hizmetlerde bulunmuşlar. Şehrin kutsal dokusu orayı ele geçiren her medeniyeti etkisi altında bırakmış. Yahudiler olsun, Hristiyanlar olsun, Müslümanlar olsun, hangi medeniyetin elinde bulunursa bulunsun her medeniyet buraya kendi imkanlarınca, elinden geldiğince hizmet etmeye çalışmış. Osmanlılar gerçekten çok fazla yatırım yapmış, çok fazla hizmette bulunmuş. Şu cümleyi görmenizi istiyorum. Kudüs'ün yollarının bile mermerle döşendiğini görüyoruz Osmanlı zamanında. Şehre verilen önemi görmemiz için önemli bir örnek. Günümüzde Kudüs, Müslümanlar için yine en önemli şehirlerden biri olup İslam kültür ve medeniyetinin izlerinin en fazla görüldüğü şehirlerden biri olma özelliğini taşımaktadır diyor. Günümüzde de çok güncel olarak karşımıza çıkan, belli aralarla haberlerini aldığımız bir şehir biliyorsunuz. İsrail ve Filistin çatışmalarında, savaşlarında Kudüs her iki taraf için vazgeçilmez bir yer ve maalesef kanın hiç durmadığı bir coğrafyadan bahsediyoruz.
Bugün size bahsetmek istediğim üçüncü bölgemiz Şam ve Bağdat bölgesi. Çok geniş bir coğrafi alan olduğu için bunu da kendi içinde iki alt başlıkta inceleyeceğiz arkadaşlar. Şam bölgesini ayrı, Bağdat bölgesini ayrı anlatacağım. İslam dininin Arap Yarımadası'ndan sonra ilk yayılmaya başladığı yerler bugünkü Suriye ve Irak'tır. İki komşu ülkemiz olması hasebiyle de sizlerin de daha iyi bildiği, tanıdığı coğrafyalar. Suriye ve Irak biliyorsunuz yurdumuzun iki komşu ülkesi. Bunlardan birincisi olan Suriye bölgesi, Şam bölgesi diyeceğiz. Onunla başlıyorum. Kaynaklarımızda burası Biladüş Şam, yani Şam beldesi olarak adlandırılıyor. Bugünkü Suriye, Filistin ve Lübnan bölgelerini içerisine alan oldukça geniş bir coğrafya. Yani şu an sadece Suriye'nin başkenti olan Şam değil, daha geniş bir alan tarihte kastediliyor. Suriye, Filistin ve Lübnan bölgelerini içerisine alan bir coğrafya, Şam bölgesi. Suriye'nin fethi Hazreti Ebubekir döneminde başlamış ama tamamlanmamış, tamamlanması Hazreti Ömer'e nasip olmuş. Yani Hazreti Ebubekir'in başlattığı fetih çalışmalarını Hazreti Ömer tamamlıyor ve her zaman Suriye bölgesi deyince aklımıza gelen Şam, eski ismiyle Dimeşk şehri Emevi Devleti'nin başkenti oluyor. Emeviler Suriye bölgesine, Şam bölgesine gerçekten çok önem vermişler. Burayı başkent yapmaları da verdikleri önemi gösteriyor. Suriye bölgesinin en önemli ilim ve kültür merkezi haliyle Şam olmuş. Emeviler döneminde doktor, şair, edebiyatçı, memur gibi yerli halktan birçok Hristiyan Emevi sarayında görevlendiriliyor. Ayrıca İslami ilimler ve bilimsel faaliyetler konusunda çok önemli çalışmalara imza atılıyor. Tıp, kimya, felsefe ve astronomi gibi eserler yine Arapçaya tercüme ediliyor. Astronomi ile ilgili gözlemler yapılıyor. Kimya, tıp ve astronomi ile ilgili önemli eserler veriliyor. Önemli eserler Arapçaya tercüme ediliyor. Yani Emeviler döneminde Şam zirve yapmış, çok önem verilmiş, çok değer verilmiş bir merkez ve buna layık bir şekilde de ilim, bilim, kültür çalışmalarının yapıldığını görüyoruz. Abbasiler döneminde biraz daha atıl kalıyor. Zira birazdan Irak bölgesinde değineceğiz. Abbasiler devletin merkezini Şam'dan Irak'a, yani Suriye'den Irak'a taşıyorlar. O yüzden elbette ki yine çalışmalar var, elbette ki yine önemli alimler yetişiyor ama biraz daha ikinci planda kaldığını görüyoruz. Ve Abbasilerden sonra hüküm süren Selçuklu egemenliğiyle birlikte Suriye bölgesi yeniden bilimsel ve kültürel gelişmelerde hız kazanıyor.
Şimdi bu paragraf yüzyıllar boyunca Suriye bölgesinin, Şam bölgesinin yaşadığı seyri özet şeklinde veriyor. Yüzyıllarla birlikte bu bilgileri sizinle paylaşacağım. Özellikle Selçuklularda Nurettin Zengi ve Selahaddin Eyyubi döneminde birçok alim Suriye'ye yerleşiyor, bilimsel faaliyetlerde bulunuyor. Yani Emeviler devrinde yarım kalan hikaye tabiri caizse Selçuklular döneminde devam ediyor. Bilimsel faaliyetler yeniden canlanıyor ve Şam bölgesi yine çok canlı, aktif bir yer haline geliyor. 12. yüzyıl kesinlikle zirve yaptığı bir yüzyıl oluyor Şam bölgesinin. Şam'la birlikte Halep, Hama, Humus gibi Suriye şehirlerinin de önemli ilim merkezleri olduğunu görüyoruz. Ta ki 13. Yüzyıldaki Moğol istilasına kadar. Moğol istilası Suriye'de istikrarı bozuyor, bilimsel faaliyetler zayıflıyor, alimler bölgeyi terk ediyor, ilmi faaliyetler de haliyle geriliyor. Memlüklülerin tekrar bir çabası var bölge üzerinde. 14. yüzyıldan itibaren bilimsel ve kültürel faaliyetler Memlüklerle birlikte yeniden canlanıyor. 14. ve 15. yüzyılda yine parlak bir dönem yaşadığını görüyoruz. En son 16. yüzyıldan itibaren de artık Suriye'nin Şam bölgesinin yavaş yavaş gerilediğini, eski günlere bir daha dönemediğini görüyoruz. Görselde Emeviler döneminde yapılan Ümeyye Camii verilmiş. Dediğimiz gibi Emevilerin ve Selçukluların Şam bölgesinde çok ciddi çalışmaları, ilim, bilim, kültür alanında, sanat alanında, mimaride çok önemli çalışmaları olduğunu görüyoruz. İkinci alt başlığımız olan Irak bölgesi. Irak bölgesi deyince de aklımıza tabii ki Bağdat gelecek. Bakalım kitabımız neler söyleyecek. Irak bölgesi de İslam kültür ve medeniyetinin yine önemli havzalarından. Hazreti Ömer devrinde yine fethi tamamlanıyor tıpkı Şam bölgesinde olduğu gibi ve yüzyıllar boyunca İslam dünyasının idari, siyasi, bilimsel, kültürel merkezi oluyor. İki önemli şehrimiz var, Basra ve Kufe. Burası aslında başlangıçta orduların durup dinlenmeleri için şehirler olarak kuruluyor. Yani ordugah şehirleri olarak kuruluyor. Fakat zamanla dini ilimlerin geliştiği ilk önemli merkezler arasında da yer alıyor. İlim merkezi haline geliyor Basra ve Kufe.
Emevi Devleti'nin yıkılması ve Abbasilerin iktidara gelmesiyle, az önce şeyde söylemiştim, Şam bölgesinde söylemiştim. Abbasilerin iktidara gelmesiyle yönetim merkezi Suriye'den Irak'a taşınıyor. Pek çok farklı etnik, dini ve kültürel topluluğun yaşadığı Bağdat, kısa sürede farklı kültürlerin kaynaştığı büyük ve kozmopolit bir şehre dönüşüyor. Yani Emeviler döneminde Şam, Abbasiler döneminde Bağdat en önemli şehirler olarak karşımıza çıkıyor. Abbasi halifeleri ve devlet adamları çok güzel bilimsel faaliyetleri desteklemişler. Bilim adamlarını şehirlere getirip, bu şehre getirip bilimsel faaliyetleri hızlandırmışlar. İslam medeniyetinin en önemli kütüphanelerinden birisi olan ve tercüme faaliyetlerinin yapıldığı Beytül Hikme, ki kesinlikle çok önemli bir kurumdur Beytül Hikme. Halife Memun zamanında Bağdat'ta kuruluyor ve tıp, felsefe, siyaset, edebiyat, astronomi, fizik, kimya, botanik, matematik ve müzik gibi birçok farklı alandaki eser Beytül Hikme'de Arapçaya tercüme ediliyor. Beytül Hikme'de yürütülen tercüme faaliyetlerinin yanı sıra ayrıca kendileri de orada ilim adamları pek çok yeni eser yazıyorlar. Yani Beytül Hikme döneminde çok ciddi çalışmalara, dünyanın yakından izlediği çalışmalara ev sahipliği yapmış bir kurumdur. Bağdat yanında ayrıca az önce söylediğimiz gibi yine Basra ve Kufe, Samerra, Musul ve Erbil gibi yine başka Irak şehirleri de bilimsel ve kültürel faaliyetlerde çok güzel ve önemli çalışmalara imza atmışlar arkadaşlar. Selçukluların eline geçtiği zaman 11. yüzyılda yine burası değer verilen ve önemli çalışmaların yapıldığı bir yer olarak varlığını devam ettiriyor. Moğol saldırılarıyla birlikte büyük bir tahribat olduğunu ve artık geriye dönüş olmayacak şekilde parlak devrin kapandığını maalesef görüyoruz. 14. yüzyılda bir miktar toparlanma imkanı bulmuşsa da eski görkemli günlerine dönemiyor Irak şehri. Bugün bahsedeceğim konular bu üç konuydu, bu üç bölgeydi. Gelecek hafta nasip olursa İran bölgesi, Horasan bölgesi, Türkistan ve Maveraünnehir bölgeleriyle anlatımımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, evde kalmaya devam edin, konu tekrarı yapmayı unutmayın ve yine hoşça kalın.